Merhaba sevgili teraziler. Bir aile bireyi ile bazı anlaşmazlıklar üzerinde tartışıp orta yol bulabileceğiniz bir gündesiniz. Bu emlak, mülk veya evinizin ihtiyaçları ile ilgili bir konu da olabilir. Dengeli ve sakin yaklaşımlar çözümün gelmesini de hızlandıracaktır. Bugün 3 Temmuz 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne kararlı, hırslı ve ciddi enerjiler veriyor. İş, görev ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. İkizler Burcu'ndaki Merkür, Koç Burcu'ndaki Uranüs ve Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le ahenkli açı yapacak. Zihinsel kavramlar, iletişim, eğitim, seyahat, yabancı kültürler ve ticari konularda verimli bir gündeyiz. Ay, 13.38'de Akrep Burcu'ndaki Satürn'e sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Otorite konumundaki kişiler ve aile büyüklerinden destek alabiliriz. Ay 15.21'de Kova burcuna geçecek. Değişen enerji dinamikleriyle birlikte daha özgür ve bireysel davranmak isteyebiliriz. Önümüzdeki iki gün toplumsal kavramlar, arkadaşlarımız ve gelecekle ilgili ideallerimiz önceliğimiz olabilir.
Jüpiter Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz